Burhan Can Terzi.
Burhan Can Terzi, Ajansspor. Sayın Hocam, hafta içi yöneticilerden Sayın Işıtan Gün bir yayına katılarak Pep Guardiola'nın yardımcısı konusunda sizin yardımcılığınız için anlaştığını söyledi. Sizin bu konudaki tasarrufunuz nedir? Bilginiz dahilinde mi?
Bilgim yok. Zaten kendisi de söylemiş. Bilgim yok benim. Yani bu arada sizin sorunuz da herhalde paralelinde oldu. Benim bilgim yok bu konuda. Onun için bir ismi reddetmek için bir tane isim olması lazım ki ben reddedeyim, bilmiyorum. Onun için çok basit bir matematik var. Ben sezon başından beri her şeyi defalarca ifade ettim. Türkiye'de istediğimiz noktada değiliz. İtirazımız yok. Değiliz. Kabul edelim bunu. <clears throat> Bunun da bir sorumlusu varsa benim dedim. Burada sizin gözünüzün önünde. Tüm basının önünde yine söylüyorum. Ancak bakın, ben bir yapı kurup bu mirası buraya bırakmak istiyorum. Her türlü yapıyı. Bunun için de biz başkanla konuşuyoruz. Ama benim böyle bir girişimden haberim yok. Kendinin suçlu olduğunu ifade eden ben, hayatım boyunca çalıştığım hiçbir arkadaşımı kötü bir dönemde onları işaret eden bir eylem içinde bulunmadım. Bulunmam da. Eğer bir şey varsa benimdir sorumlusu, yapılacak bir şey varsa bana yapılsın derim. Bu iyi bir zamanda belki de değiştirir merkezi. Ama kötü bir zamanda kabahat bunların gibi, suç bunlarda gibi bir işarette de bulunmam, eylemde de bulunmam. Yani <clears throat> ne oldu ne bitti bilmiyorum. Eğer bir gün kendisine inandığımız, birikimine inandığımız, kişiliğine inandığımız ve bize katkı sağlayacağına inandığımız, düşündüğümüz isimler hakkında fikir birliğine varırsak o zaman zaten belki de birlikte çalışırız. Ama gelen kimse olmadı ki reddedelim. Ya varsa bir hata benim. Ben buradayım.
Samimiyetle olan her şeye de açığım. Geçen konuşmamda da burada dedim ki eğer Galatasaray'ın zararına bir şey olacaksa, önüne biri geçiyorsa ben dahil buna da müsaade etmem dedim, hatırlarsınız. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Bir haberim yok o konudan yani. Ama o bir konuları başkanla konuşuyoruz.
Türkiye Futbol Federasyonu'nun kuralları gereği 20 dakikayı geçmememiz gerekiyor. Daha uzun bir dönemde yapabiliriz dilerseniz.
Şöyle yapabiliriz. Herhalde biz kahvaltılara ara verdik.
Evet.
Başlayalım, bilgi kirliliklerini de önleriz. Hani hazır yazdırmaları da önleriz. Bilgi kirliliğini diyelim ona geniş olarak. İyi geceler.
İyi geceler.